Müştak Baba, Anadolu'da yetişen evliyanın büyüklerindendir. İsmi Muhammed Mustafa Müştak Efendidir. Babası Seyyid Süleyman Efendi olup, anneleri tarafından soyu Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerine ulaşır. bin yedi yüz elli sekiz senesinde Bitlis'te doğdu. bin sekiz yüz otuz bir senesinde bozuk itikatlı kişiler tarafından şehit edildi. Kabri şerifi Muş ilinde olup ziyaret edilmektedir. Müştak Efendi tahsilini Bitlis ve civarında yaptı. Amcası Hacı Mahmud Hoca'dan okudu. Kur'ân-ı Kerim'i ezberledi. Kıraat ilminde üstün bir dereceye yükseldi. Hattat olup çok güzel yazı yazardı. Önceleri Hakkârî beylerinden olan Müştak Kadîrî'nin idaresinde yirmi iki köy vardı. Diğer amcası Hasan Şirvani'nin sohbetlerinde kalp gözü açıldı. İlahi aşka tutuldu. Beyliğini ve malını görmez oldu. Hocası Şirvani'den hiç ayrılmadı. Onun ileri gelen talebelerinden oldu. Yetişip kemale geldi. İcazet, diplomayla şereflendi. Her İslam alimi gibi hocasını çok sever ve pirimiz, sultanımız Hacı Hasan Şirvani'dir. Ahseni takvime hayran olmuşuz, hayranız beytini çok okurdu. Müştak Efendi, Hakkârî beylerinden olduğu halde dünya malı ve rütbelerinden yüz çevirmişti. Babalarından kendilerinin idaresine giren yirmi iki köydeki ne kadar mal varlığı ve geliri varsa hepsini terk etmişti. Manevi saltanat ona dünyanın yanında üstün ve kıymetli olmuştu. Kadiri yolu önde gelenleri arasına girmişti. Müştak Efendi'nin ömrü insanlara hizmetle geçti. Muş'tayken bozuk itikat sahibi kimselerin hücumuna uğradı. Evinde, seccadesi üzerinde ibadetle meşgulken boğularak şehit edildi.
Seccadesinin altından bir kağıda yazılı şu naat-ı şerif çıktı. Ya Resulallah, ulû şan senin, serveri kevneynsin, ferman senin, desti hükmünde şaha çevgan senin, top senin, cevlan senin, meydan senin, söz senin, sohbet senin, devran senin. Müştak Efendi'nin Farisi dilinde çok kıymetli şiirleri vardır. Cananı buldu hasta gönül, canı istemez. Bir hastadır ki, çare-i lokmanı istemez. Zinciri zülfle pabent olan gönül, bağı cinanda sümbülü reyhanı istemez. Ehli kemale nazım bildirdi kendini, müştak eğer çi şöhretle şanı istemez.